Değerli basın emekçileri, değerli katılımcılar, bugün Dr. Fikret Hacıosman'ın ölümünün 5. yılı, sağlıkta şiddet nedeniyle katledilmesinin 5. yılında hem onu anmak hem de sağlıkta şiddet nedeniyle kaybettiğimiz sağlık emekçilerini anmak adına buraya bu basın açıklamasını düzenliyoruz. Öncesinde kaybettiğimiz sağlık emekçilerine anmak adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum arkadaşlarımızı. 5 yıl önce sağlıkta şiddet nedeniyle kaybettiğimiz Dr. Fikret Hacıosman'ı saygıyla anıyoruz. Şiddet olmasaydı Dr. Fikret yaşayacaktı. 5 sene önce 2 Ekim 2018'de Dr. Fikret Hacıosman'ı görev yaptığı hastanede silahlı saldırı sonucu yitirmiştik. Kendisini ve sağlıkta şiddet nedeniyle kaybettiğimiz tüm hekim, sağlık emekçilerini saygıyla anıyoruz. Sağlıkta şiddet son bulana kadar mücadele edeceğimize yeniden söz veriyoruz. Dr. Fikret Hacıosman'ın ölümünün ardından da sağlıkta şiddete karşı etkili önlemler için yüzlerce defa çağrı yaptık. Ancak çağrılarımıza kulak verilmemesi sonucunda her gün ama her gün Türkiye'nin farklı şehirlerinden akıl almaz şiddet olayları duymaya devam ettik. Yürüttüğümüz mücadele sonucunda adım atmak zorunda kalan Sağlık Bakanlığı'na önerilerimizi yalnızca bir kısmını alarak çıkarılan yasanın yetersiz olduğunu, sorunun yalnız yasayla çözülmeyeceğini, toplumsal varoluşumuzu aşındıran, şiddeti körükleyen düşmanlaştırıcı politikalarla sağlık sistemi başta olmak üzere her boyutu kapsayan bütünlüklü bir değişim gerektiğini ilettik. Geldiğimiz noktada ne gerçekten caydırıcı önlemler alındı ne de çalışma alanlarımızda ve koşullarımızda sağlıkta şiddete karşı düzenlemeler yapıldı. Geçtiğimiz sene Doktor Ekrem Karakaya'nın ölümünden birkaç ay önce önerdiğimiz sağlık kurumlarına silahla girilmemesini de içeren yasal düzenlemeler görmezden gelindi. Sonuçlarını maalesef acıyla yaşadık, yaşıyoruz.
Bir kez daha vurgulamak isteriz ki 3-5 dakikaya sığdırılmaya çalışılan muayenelerle verilemeyen sağlık hizmeti, yok sayılan sağlık hakkı, iyileşemeyen hastalar, bulunamayan ilaçlar, yapılamayan ameliyatlar, mesleki özerkliğe yönelik müdahaleler, hekimlerin, sağlık emekçilerinin tükenmişliği ve son zamanlarda iyice derinleşen ekonomik zorluklar toplumun sağlığını bozdu. Sağlık Bakanı'na yeniden sormak istiyoruz. Artık canımıza da kasteden sorunlarımıza karşı halen sadece tweet atmakla mı yetineceksiniz? Hekimlerin, sağlık emekçilerinin yaşadıkları sorunlar için tek yapabileceğiniz bu mu? Her ay sayısı katlanarak artan yüzlerce hekim bu kötü koşullar ve gelecek kaygısıyla ülkesini terk ediyor. Neredeyse hepimiz çalışma yükümüzün yanında bu sağlık sisteminde ruhsal anlamda zorluklarla karşılaşıyoruz. Daha geçen hafta 3 meslektaşımız intihar etti. Yüzlerce sağlık emekçisi her gün şiddet görüyor. Tüm hekimler, sağlık emekçileri geçim derdiyle boğuşuyor. Günde en az 100 sözel ve fiziksel şiddetle karşılaştığımız, hekimlerin %84'ünün en az bir kere şiddete maruz kaldığı çalışma koşullarındayız. Önceki gün Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi acil servisinde silahla giren bir kişinin ateş etmesi sonucu bir sağlık çalışanı kıl payı ölümden döndü. Silahla hastaneye bu kadar rahat girip ateş edilmesi Sağlık Bakanı ve diğer yetkililerin önlem alma konusunda harekete geçmeleri için yeterli değil midir? Sağlık Bakanı, siz hala susacak mısınız? Sosyal medyadan mesaj göndermekten daha fazlasını yapmayacak mısınız? TTB ve tabip odaları olarak sağlıkta artan şiddetin de toplumda körüklenen şiddet dilinin de karşısındayız. Sağlıkta şiddete etkin mücadele çağrımızı yeniliyoruz. Birileri bizim sesimizi duymadığı gibi duyulmasını engellemek için elinden geleni yapıyor. Ama dün olduğu gibi yarın da daha da güçlü bir şekilde emek bizim, söz bizim demeye devam edeceğiz. Asla yaşamımıza kasteden bu çalışma koşullarına boyun eğmeyeceğiz. Emeğimizin sömürülmesine, geleceğimizin karartılmasına izin vermeyeceğiz. Şimdi bir kişi daha eksilmeye sabrımız yok. Bir gün daha kaygıyla çalışmak istemiyoruz. Bir kere daha yaşatmak isterken ölmek istemiyoruz. Bu nedenle başlattığımız eylem sürecinde topluma çağrımızdır. Sağlıkta yaşadığımız sorunların sorumlusu ne hekimler ne de sağlık çalışanlarıdır. Randevu bulamamamızın, 5 dakikada muayeneye mecbur bırakılmamızın, eczanelerden kalem kalem ödeme yapmamızın, hastanelere ulaşamamamızın, diğer bütün sorunlarımızın sorumlusu bu sağlık sistemidir.
Gelin bu sistemi hep birlikte değiştirelim. Meslektaşlarımıza çağrımızdır. Ne yaşamlarımızdan ne de mesleğimizden vazgeçmiyoruz. Bu eylem sürecinde etkili sağlıkta şiddet yasası, güvenli çalışma alanları taleplerimizi yükseltelim. Yaşamayı, yaşamı ve yaşatmayı kendine şiar edinmiş bir mesleğin mensupları olarak sağlıkta şiddete karşı her yönüyle mücadelemiz devam edecektir. Yaşamak ve yaşatmak istiyoruz.